seksen beş milyon yaralımız var. <laughs> Bu bizim aslında çok orijinal bir fikrimiz değil. Asla savunma da yapmıyorum. Futbol anlamıyorum bu arada futboldan. Savunma yapmadığımızı anladım ama orada. Yani biz savunma yapmıyoruz.
Peki gazeteler ne demiş bu konuyla alakalı?
Evet, evet. Ee, Spor Sarmal'ın YouTube kanalında yeni bir formata başlıyoruz. Bu benim için biraz hadsiz bir format aslında. Ee, ama değerli meslek büyüklerim ve formatın içinde bulunacak olan kişiler bizi anlayışla ve tatlı bir şekilde karşılayacaktır inanıyorum ki. Çünkü niyetimiz kötü değil. Ee, ben Zeynep, arka seste Ümit olacak ve yüzde doksan ihtimalle ona bakarak konuşacağım. İlk bölümümüzde böyle detayları anlatıyorum size birazcık. Çünkü ilerleyen bölümlerde daha direkt konuya giriyor olacağız. Ee, evet Ümit'ciğim, merhabalar.
Merhaba.
<laughs> Hemen kısaca ben kendimi tanıtayım. yirmi iki yaşındayım, iki bin iki doğumluyum. İstanbul Üniversitesi'nde gazetecilik okudum. Spor gazetecisi olmaya çalışıyorum ve bunu istiyorum. Bunun için çabalıyorum, çalışıyorum. Değerli arkadaşım Ümit'le birlikte neden artık gazete okumuyoruz sorusunun cevabının peşine düştük aslında. Ve hepinizin aklına ilk gelen şeyleri biz de konuştuk. Haberin daha hızlı yayılması, işte artık internetin daha yaygın bir şey olması, yani anında haberi aldığımız için ertesi gün çıkan gazeteye ihtiyacımızın olmaması gibi durumların daha doğrusu farkındayız ama gazetelerin artık okunmamasının ardında farklı şeyler var. Ee, Ümit de, Ümit de eski bir gazeteci, şu an fotoğrafçılık yapıyor. Evet Ümit'ciğim.
Ben sana şeyden bir ek yapayım istersen. Hem de eleştirilerimize bir girizgah olsun burası. Evet, habere ulaşma hızı çok hızlı bir boyuta ulaştı ve insanlar neredeyse dünyanın herhangi bir yerinde olan bir şeyi anında dünyanın öbür ucunda e, duyabiliyor, görebiliyor. Dolayısıyla da haber alma ile ilgili olarak gazetelerin fonksiyonunu yitirmesi evet en müspet şey, e, sebep.
Evet.
Ama bu durum e, gazetelerin yayıncılığını geliştirmesi için bir engel değil, tam tersine yayıncılıklarını bir üst boyuta taşımak için onlar için çok ciddi bir challenge aslında, bir yeni bir zorluk.
Kesinlikle öyle.
Biz bugün tam olarak da bunu yapacağız.
Evet öyle.
Acaba gazeteler bu yeni zorlukta yayıncılık başarısını gösterebiliyorlar mı? İki kuşak olarak göz, yorumlamaya çalışacağız.
Evet. Sen kaç yaşındasın Ümit, onu da söyle. Çok üzgünüm bu bilgiyi vermek.
Ben <laughs> kırk yaşındayım ben.
<laughs>
Hatta herkes bana otuz gösterdiğimi söylediği için çok mutlu oluyorum.
Evet. Ben şok olmuştum Ümit'in kırk olduğunu duyunca. üç dört tane gazete seçtik biz. Ya ben seçtim. Pardon Ümit. <laughs> Ben seçtim çünkü günlük çıkan iki tane e, spor gazetemiz var. Fanatik ve Fotomaç biliyorsunuz yıllardır varlar zaten. Bir de e, iki farklı kutbu ifade eden gazeteler diyelim. Sabah ve Cumhuriyet. Şimdi Cumhuriyet'te arkadaşlarım çalıştığı için kesinlikle torpil geçeceğime inanabilirsiniz <laughs> Cumhuriyet okurken. Şaka yapıyorum. Ama güzel olacak. Ama şöyle bir şey sorunumuz var ki biz bu gazeteleri alırken çok fazla futbol göreceğimizi bilerek aldık aslında. Ama Öyle bir güne denk geldi ki şu an videoyu sekiz Eylül günü çekiyoruz. sekiz Eylül pazartesi, salı günü siz bu videoyu izliyor olacaksınız. Ve biliyorsunuz ki dün, yani pazar günü yedi Eylül'de bir maç oldu. İspanya-Türkiye maçı Konya'da. Ee, ve bu maçtan altı sıfırlık bir yenilgi aldık. Gülüyorum çünkü çok komikti. Maçı izledin mi sen Ümit?
Ben maçı izlemedim.
İyi ki izlemişsin.
Gel. Ya şöyle, uzun süredir milli takımla bağım koptu. O yüzden izlemedim açıkçası.
Hmm.
Ama futbol, iyi bir futbol izleyicisiyim ben. Ee, İspanya.
Evet ve Beşiktaşlısın. İyi bir Beşiktaşlısın.
Evet.
<laughs> Niye bu bilgiyi vermedin ki?
Ya şöyle, gerçekten objektif bir futbol izleyicisiyim. İspanya Ligi'ni mesela e, takip ederim.
Hmm, doğru evet. Tabii.
Orada özellikle Arda Güler'i e, izlemeyi seviyorum. E, İngiltere Premier Ligi izlemeyi seviyorum.
Arda burada.
E, çok hareketli ve canlı bir... E, <laughs> evet.
Seninki. Facia yazısının tam üstünde. Ben de çok futbol izlemem bu arada. Genelde basketbol izliyorum. Dünkü maçı izledim. Sonuna kadar izledim. Çünkü nerede duracağız diye o kadar merak ettim ki gerçekten. İlk golümüz üçüncü dakikada.
Evet.
İlk yarıyı üç sıfırla kapattık. Dedim tamam bari artık savunma yaparız. Hani üç sıfırda kalır ya da bir tane atarız üç bir falan olur. Atamadık. Topu ayaklarından alamıyoruz. Ve asla savunma da yap- futbol anlamıyorum bu arada futboldan. Savunma yapmadığımızı anladım ama orada. Yani biz savunma yapmıyoruz.
Peki gazeteler ne demiş bu konuyla alakalı?
Evet, gazeteler <laughs> yani bir sayaç olsun bence. Ben tabii ki de önden bir göz attım. E, tarihi hezimet sayacı yapalım. Çünkü tüm gazete, yani dört gazete inceleyeceğiz ama dört gazetenin tamamında hezimet yazısı var. E, aslında fotomaçla başlamak istiyorum. Fotomaçın ilk sayfasının tamamını görüyorsunuz zaten. E, hemen okuyayım başlığı. Çok büyük bir şey olmuş. Yani maç kaybetmekten daha büyük bir şey olmuş sanıyorum ki. Facia. İlk başlık bu. İspanya Konya'da millilerimize altı sıfır, altı nokta sıfır şiddetinde futbol depremi yaşattı. seksen beş milyon yaralımız var. <laughs> Yani
Bir şey söyleyeceğim. Sen zaten, ben bu arada orayı okumamıştım. Sen okuduktan sonra o kadar başlarken doğru bir şeyi teşhis etmişim ki kendi kendime. Şimdi sana onu söyleyecektim. Şimdi facia diye manşet atmışlar ya, bunu bir doğal afetle eşleştiriyorlar.
evet.
O
Bunu çok yapıyorlar gazetelerde.
Ama burada futbolda özellikle bu plansızlığın bedelini ödediğimiz bir maçtı bu. Ve bu bir doğal afet değildi yani. Bizim bilinçli tercihlerimizin sonucunu yaşıyoruz biz.
Kesinlikle öyle. Yani şey gibi hani aslında Gürcistan'la maç yaptık ve altı sıfır yenildik gibi. Hani İspanya zaten son şampiyon ve çok güçlü bir takım olduğunu yedi düvel biliyor ve hani bu şey bir konu değildi hiçbir zaman. Bu arada çok önemli bir şey söylemeyi unuttum. Bu bizim aslında çok orijinal bir fikrimiz değildi. Çünkü Kadir Has Üniversitesi'nde aldığım Spor İletişim Sertifika Programı'nda değerli program koordinatörümüz ve çok değerli hocam Bağış Erten bize bazı derslerde açıp bu böyle haftalık çıkan Pardon, bu günlük çıkan gazetelerin e, manşetlerini okuduğumuz bir ders yapıyordu bize ve bu, bu başlıkta niye böyle ya da işte sizce bu üslup normal mi gibi böyle üzerine konuşuyorduk. Ve o zaman çok şey kazandırmıştı ve ben o derslerden çok keyif alıyordum. O derslerden itibaren de özel, yani satın almıyordum ama özel bir durum olduğu zaman açıp internetten bakıyordum haberlere. Ee, ve bunu neden bir YouTube formatına dönüştürmeyelim deyip ve daha böyle detaylı incelediğimiz bir YouTube formatı ve Ümit'le birlikte, Ümit de eski gazeteci olduğu için ve bu spor konularına ilgili olduğu için böyle bir şey yapalım dedik ve bu fikir öyle ortaya çıktı. Kendisine de kredi verelim buradan. Ya asla böyle orijinal bir fikirmiş gibi anlatmayalım. İnşallah kendisini de buraya davet etmeyi planlıyorum hocam. Kendisine de selamlar yollayalım buradan. Çok sağ olun bu fikri.
Çok selam Bağış Hocam.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir format.
Evet. Umarım güzel bir herkesin de sevdiği bir format olur diyelim. Fotomaçın aslında bir de şöyle bir kötü yanı oldu. Hem futbol maçımız vardı ve cidden altı sıfırlık bir yenilgi ben ilk defa milli takımda izledim. Yani iki bin ikiliyim, iki bin ondan beri olan maçları tam hatırlıyorum diye hesaplarsak yok, hatırlamıyorum. Ee, bir de e, filenin Sultanları dünya ikincisi oldular. Ve bu çok güzel bir haber aslında. Çünkü dünya şampiyonasına ilk defa çıktık. Yani dünya şampiyonası finaline ilk defa çıktık. Ve gerçekten çok önemli bir şeydi bu. Aslında bu gazeteleri pek normal habitatlarında almadık biz bunu. Yani nasıl ifade edilir daha doğru olarak?
Evet, doğru söyledin aslında.
Hani gündem, gündem zaten voleybolu böyle yani daha büyük hatta konması gereken bir yerdeydi.
Çünkü gündem çok overdose durumda.
Ve normalde bu kadar konmadığını anlatacağımız yerde tabii ki de koymak zorundalar. Çünkü çok ciddi bir başarı bu. Ve tabii ki tüm Türkiye zaten voleybolda çok ciddi bir takipçi kitlesi var biliyorsun. E, tüm Türkiye'nin bildiği ve konuştuğu bir durum varken onu saklayamazlardı ama burada biraz e, tuhaf bir başlık var. Başkan Erdoğan'dan tebrik. Daha da büyük olarak gönlümüzün sultanları yazıyor. Teşekkür ederiz. Muhteşem bir mücadele ortaya koyan filenin sultanları bir kez daha ülkemize büyük bir gurur yaşattı. Ben tebrik ederim. Mehmet Akif Üstündağ demiş ki işte özür dileriz ikinci olduk gibi bir açıklama yapmış. Ben hiç hoş bulmadım bu açıklamayı.
Hı hı.
Çünkü ilk defa çıktığımız bir finalde niye özür diliyorsunuz? Ya bence tamamen başarının parlatılması gerekiyordu. Halkımızı işte üzdük, özür dileriz falan demiş ama ben hiç beğenmedim bunu. Yani kızlar sonuna kadar savaştı, maçı da izledik. O, yani en azından o manşeti vermemişler. Erdoğan tebriğini vermişler. Hoş bir detay olmuş. Ee, böyle iki sayfa boyunca burada e, Montella'nın açıklamaları ve hezimet diye yine bir başlığımız var burada. Tarihi fark yedik. Evet doğru. Arda'ya sıkı markaj diye Real Madrid'li Arda'yı, e, maç içinde Arda'ya çok baskı uygulanmıştı. Ondan bahsetmiş. Ayrıca bir parantez açmış. Buralar okey gayet. Okey gayet. Buralar gayet tamam bence. Ee, iki sayfa ama milli maçın hezimeti nasıl oldu köşe yazılarıyla birlikte bunu vermişler. Bir de şu başlık dikkatimi çekti şurada. Diyor ki, Ümit'ciğim, Ümit okumadı bu arada, ben Ümit'e okuyayım buradan. Vincenzo Montella İspanya yenilgisi sonrasında umut dağıttı. Ayağa kalkarız. Umut mu dağıtmış sence?
E, açıklamanın geri kalanında ne demiş? Yani Vincenzo Montella ne demiş?
Açıklamanın, yani burada yazan kadarıyla ben tam açıklamayı okumadım çünkü dünden beri internetimiz pek iyi değil biliyorsunuz. Bir kısıtlama yapılıyor, bilmiyorum ülkede neler oluyor. Söylüyorum. Ayağa kalkarız. Bazen daha iyi olmamız için ufak tefek kazalar geçirmemiz gerekiyor. Buradan daha güçlü bir şekilde kalkacağımızı çok iyi biliyorum. Akıllı davranırsak buradan gerekli dersleri alırız. Demoralize olmamalıyız.
Ben Vincenzo Montella'ya sinirlenip bir şey söylemek istemiyorum. E, gayet iyi bir habercilik yapmışlar. Orada ayağa kalkarızı ama e, öne çıkartıp Montella'nın hani o umut dağıtan mesajını vermeye çalışmışlar. Bence bu e, haber...
Umut dağıtmamış ama Ümit ya. Ne desin? Yani sen şey dinliyorsun. Montella...
Ben de başarısız bir e, yönetici olsaydım aynısını, aynı açıklamayı yapardım.
Mon... Hı. Okey. Tamam, anladım şu anda. E, milli heyecan Konya'yı sardı falan. Genel haberlerden bahsetmişler o güne dair ve çok güzel bir sayfa var burada. Burayı tam olarak gösteremeyebiliriz. Ben o yüzden her ihtimale karşı şöyle göstereyim. Teşekkürler filenin sultanları. Budur ya gerçekten.
Gerçekten.
Budur.
Bence kapaktan bunu verip rezil olan milli takımı e, küçük bir sür manşet olarak iletebilirlerdi.
Evet kesinlikle ama olsun, bu da çok güzel. Genel detayları vermiş. Bence harika bir habercilik yapmışlar. <laughs> Harika. Övüyormuşuz değil mi galiba? Helal olsun. Biz niye gazete okumuyoruz ya diye. Çok güzel bence. Ee, sadece bu şu tweet niye böyle bir haber oldu onu anlamadım. Bir tweet var burada ve ilk sayfa şuradan haber kalan ama sultanlarımız olsun. Ee, kalan iki sayfada transfer haberi bu arada tabii ki de. Bu arada Bağış Hoca bize şey diyordu. Gazeteler en çok yaz aylarında satılırmış bu spor gazeteleri. Çünkü transfer haberleri var. E, bu arada şu tüm spor gazetelerinde var o olay. Gazete okumadığınızı varsayarak bu detayları da veriyorum. E, böyle sırayla dört büyüklerin haberleri. Galatasaray, Fenerbahçe, Kartal, yani Beşiktaş <laughs> ve Trabzonspor. Aynısı Fanatik'te de var aynı olay. Hem de aynı sırayla. Böyle.
Tek bir ajanstan zaten muhtemelen.
Tabii canım. Ajans kalmadığı için. Şeyi de konuşuruz bir dahaki bölümlerde. Yurttaş gazeteciliği. Eline telefon olan gazeteci oluyor diyorlar ya. Onun adı var yurttaş gazeteciliği. Ve böyle kime gazeteciyim desem gazetecilik mi kaldı diyor. Vallahi kaldı. <laughs> Fanatik'e geçelim. Fanatik böyle. Dediğim gibi aslında güzel bir gündeme denk geldik. Ülke futbolu açısından. Öyle tam sansasyonel bir gündem. E, Filenin Sultanları'nın başarısı yine canınız sağ olsun. Bence güzel ve fena değil yani. Yine böyle yine tebrikler, teşekkürler olabilirdi. Canınız sağ olsun da...
Ben canınız sağ olsun da biraz e, şey hissettim. Yani bu okey ya tamam hallederiz. Şey yani tamam bu da yeterli, sizin canınız sağ olsun falan gibi.
Ha. Evet öyle de bakılabilir. Ama güzel haklarını vermiş devamında. Diyor ki Filenin Sultanları tarihimizde ilk kez çıktığımız Dünya Şampiyonası finalinde müthiş bir mücadele sergiledi. İtalya'ya ilk seti şanssız bir şekilde yirmi beş yirmi üç kaybettik. İkinci sette şov yapıp yirmi beş on üç kazandık. Kızlarımız üçüncü seti yirmi altı yirmi dört yenik kapattı. dördüncü seti yirmi beş on dokuzda aldı. Karar setinde ise on beş sekiz yenilerek dünya ikincisi olduk. Filenin Sultanları belki şampiyonluğa ulaşamadı ama tüm Türkiye'ye büyük bir gurur yaşattı.
Evet, bir de o üçüncü set mesela yirmi altı yirmi dört bitti değil mi?
Hı hı. Evet, üçüncü.
Çok çok iyi setti ya.
Çok iyi setti.
Gerçekten. Yani
E, yeni, yani tam şanssızlık da orası ve yeni kapattığımız set.
evet.
O yüzden canınız sağ olsun, bence dengelemişler.
Okey.
Müthiş şov yaptı etti.
<laughs>
Okey, tamam, canımız sağ olsun. Bir de şey, bozgun gecesi. <laughs> Şöyle.
Bu mesela daha iyi bir başlık öbürüne göre faciadan.
Yani içeride ama hezimet falan yazıyor, aynı şeyler yani. Tarihi hezimet.
Şeyde ne yazıyor? Ee, alt başlıkta.
Alt başlıkta diyor ki Dünya Kupası elemeleri E grubunda en güçlü rakibimiz İspanya karşısında tarihi hezimet yaşadık. <laughs> Maça Gürcistan karşısında on bir, maça Gürcistan karşısındaki on birle çıktık. Takım olarak savunmada tamamen dağıldık. Boğalar altıda perdeyi açtı. İlk yarı üç sıfır bitti. İkinci devrede de değişen bir şey yoktu. Yine hiçbir varlık gösteremedik. Bu boğalar, kartal falan o göndermelere kopuyordum. Bağış Hoca böyle ilk dikkatimizi çekmişti onlara. Hala her okuduğumda yani gülüyorum çok fazla. Şimdi o kadar etkisi olmadı.
Bu sadece bizde değil biliyor musun? Ee, dünyada da böyle. İngiliz, İngilizler de mesela çok yapar onu. Ee, tabii tabii mesela maviler der, sıfat koyar Chelsea için.
Şey mi öyle hmm, sıfat koy.
Ya da işte Liverpool için Red Devils, kır, kırmızı şey, e, pardon Liverpool için Liverpool için kızıllar derler.
Hmm.
Manchester United için Red Devils, kır, kırmızı şeytanlar derler.
Hmm. Kırmızı şeytanlar. Evet, onu biz de diyoruz, doğru. <laughs> Aa, şey spor, fanatikte spor dünyasında genel haberler var.
İkinci sayfada değil mi?
Evet, Eurobasket final haberi var. Sabalenka ile ilgili, Grand Slam ile ilgili bir, pardon, A B D açıkla ilgili bir haber var burada. Ee, Sabalenka ile ilgili bir haber, şampiyonu, şampiyon oldu biliyorsunuz Sabalenka, onunla ilgili. Yine böyle boksla ilgili falan, ooo, boks haberi falan koymuşlar. Harika veya fanatik.
Çok iyi.
Fanatik ilk defa bu kadar detaylı okuyorum orada, kusura bakmayın lütfen. Genelde fotomaç daha eğlenceli olduğu için onu alıyordum çünkü komik.
<laughs>
<laughs> Kritik Ekim diye direkt öbür şeyi göstermişler Gürcistan maçımızın sonrasında. Gürcistan rahat kazandı. Kritik Ekim işte bizim Ekim'deki maçlarımızı söylemişler. Vincenzo Montella akıllı davranmalıyız demiş. Tam sayfa bunu koymuşlar. Yani tam büyük bir başlık olarak görünüyordur umarım. Altta da şöyle bir çaresiz kaldık. Evet, kaldık. Sonra arkasındaki haber yine transfer haberleri tabii ki. Ee, ama dediğim gibi bugün gündem çok güzel ve zaten Hatice Hanım'ın editörlüğü harika.
Gördüğünüz gibi şöyle. Helal olsun, reklamlarını da almışlar. <laughs> Şöyle bir, umarım biz de alırız. Böyle bir haber yapmışlar. Gayet güzel. Hemen altını da okuyayım. Filenin Sultanları Dünya İkincisi ilk başlığımız. Manşet bu ya. Ay ben de asıl söyle unutuyorum. Manşette Filenin Sultanları Dünya İkincisi yazıyor. E, Flash'ta diyor ki A Milli Kadın Voleybol takımımız altıncı kez boy gösterdiği iki bin yirmi beş Dünya Şampiyonası'nda ilk kez kürsüye çıktı. Ay Yıldızlılar finalde İtalya'ya üç iki yenilerek şampiyonluğu kaçırsa da tarihi bir tarihi gümüşle tüm Türkiye'yi bir kez daha gururlandırdı. Ee, Erdoğan tebriği var yine. Rüya takımında iki Türk var. Turnuva sonunda bir Dream Team seçiliyor. Oradaki iki Türk Melisa Vargas ve Eda Erdem'i vermişler. Bakıyorum başka. Genel olarak detayları çok güzel anlatmış. Ben bu haberi okudum.
Eda Erdem'i te- tebrik etmek lazım bu arada gerçekten. Yani e, aynen öyle.
Kesinlikle geri geldi ve direkt yani gerçekten maşallah diyelim.
Kaldığı yerden maşallah.
Aynen öyle. E yine en arkada da transfer haberi ama gayet dolu dolu. Aa, bu arada yarın şeyimiz var. Onunla ilgili hiçbir şey yazmıyor. Yani bu videoyu izlediğiniz gün Eurobasket'te maçımız var ama ona maçla ilgili bir şey göremedim bu arada. Hemen bakayım tekrar. Rakibimiz Polonya varmış, pardon. Rakibimizin Polonya olduğunu söylemiş. Tamam. Yarı finale çıkmak için e, çeyrek finalde Polonya ile karşılaşacağımızı vermişler. Okey. Sabaha geçtim. Sabahtayız. Sür manşette e, dünya ikincisi olduğumuz ve millilere boğa çarptı başlığıyla milli takımımızı vermişler bizim çocuk.
Futbola mesela hak ettiği yeri vermiş.
<laughs>
Ee, şeye çok güzel. E, milli voleybol takımımız için
Çok güzel bence de. Türkiye sizinle gurur duyuyor. Gayet güzel. İlk kutlama Cumhurbaşkanı ve eşinden geldi. Evet, bakalım nasıl gelmiş.
sabah tabii kitlesine uygun.
üç, bu sayaç da yine konsun. üç, üç, üçte üç gidiyoruz şu an.
Hmm.
Hemen açıyorum. Sabah niye huşekat onu anlamadım. Ama sen yıllardır böyle dedin.
Evet evet.
Tamam. Peki. Tam sayfa filenin sultanları vermişler. Çok güzel görünüyor. Ee, <laughs> şu başlık beni çok güldü. Bizim çocuklara boğa çarptı. <laughs> Yani Ay Yıldız, Ay Yıldızı takımımız grubun favorisi İspanya'ya yenilemedi. Ama yen, e, Ay Yıldızı takımımız grubun favorisi İspanya'ya direnemedi. Direnememekten fazlası oldu bence orada. <laughs> Yani, tarihi hezimet.
Yani
Yaşız yakaladım.
yine öyle. <laughs>
Bak her yerde yazıyor, her yerde. Bir yandan tarihi gururumuz var. Tam sayfa nasıl göründüğünü de göstereyim.
Evet.
Böyle gayet güzel görünüyor. Yine hemen Erdoğan ve eşinin kutlaması buraya iliştirilmiş. Bu sanırım zorunlu bir şey. Yani gazetede çalışmıyorum. <laughs> Dediğim gibi yine özür diliyoruz başta ama çok küçük vermişler. Bence ge- gerekli şeyi vermişler. Yani çok küçücük özür diliyoruz kısmını vermeleri harika. Altta da on iki dev adamın rakibi Polonya haberiyle çok ufak bir haber ama rakibimiz Polonya falan diye vermişler. Gayet güzel. Bu kadar zaten tek sayfa.
İki sayfa mı? Spor.
İki sayfa haber aynen. İki sayfa. Şunu da tam göstereyim.
Şöyle. Bu arada babalarımız bunu nasıl okuyormuş, böyle dağılıp duruyor gerçekten. Çok zor.
Genelde dörtte bir katlama yöntemi var.
Öyle midir?
Öyle okursun.
Onu öğreneyim ben bir dahaki.
Ben buradaki dile sadece şöyle bir dikkat çekmek istiyorum. Bu çok bizim çocuklara boğa çarptı. Tam olarak kahvehane ağzı. Gerçekten.
Tabii. Tabii canım zaten.
Ee, yani
Bir şive yaptım, onu yakalamadım mı? Bizim çocuklara boğa çarptı falan diye.
yakaladım, evet. Tam İç Anadolu şivesi.
Yani. Tam o odur.
<laughs>
E, o öyle bir şiveyle yazmışlar sanki. Evet, Cumhuriyet'te çok tatlı bir şekilde ortada vermişler. Bence bu da tatlı bir yer. Sürmanşet verme. Biraz sürmanşeti yok.
E, futbola yer yok galiba, değil mi?
Futbol yok. İlk sayfada futbola yer yok, evet.
Süper.
<laughs> Süper. Cumhuriyet'te sadece bir sayfa spor sayfası var. Ve o da böyle yarıya bölünmüş durumda. Voleybol ve <laughs> tarihi hizmet dörtte dört yaptık dört gazetede.
Tarihi hizmet yine orada.
Bu arada bu gazeteleri değil şu gazeteleri okuyun derseniz Fotomaç ve Fanatik dışında onlara da bakabiliriz. Yorumlara yazabilirsiniz. Filenin Sultanları'nda Gönlümüzün Sultanları diye bir başlık var. Üstte şey yazıyor. Kadın milli voleybol takımımız finalde İtalya'ya üç iki yenilip dünya ikincisi oldu. Gönlümüzün sultanları. Şampiyon olamadık, özür dileriz. Bence gereksiz büyük konmuş. Çok özür dilerim. Bunu yüz kere söyledim ama hiç hoşuma gitmedi. E, alttaki şeyde de dünya başımıza yıkıldı. <laughs> Tarihi hezimet. Bizim çocuklar İspanya'ya farkla yenilip Dünya Kupası yolunda ağır yara, yara aldı. Ve şöyle çok ilginç bir başlık var. Ben maçı sonuna kadar, baştan sona izledim. Ve cidden bir dakikasını falan izlemişimdir. Çünkü gerçekten böyle hani ne oluyor burada diye izledim yani. Çünkü uykum gelir normalde benim futbol maçlarında. <laughs> Ama basketbol daha hızlı ve çok keyifli bir şey ya. Futbol cidden yoruyor izlemesi beni. Ama dün gerçekten böyle izledim. Ne oluyor, ne olabilir, ne zaman bitecek bu maç? Hoca bitir falan diye. Ee, şey demiş, Arda Yamal tartıştı. Arda tire Yamal tartıştı. Skorun altı sıfır olmasının ardından duran top kullanmak isteyen Arda Güler'e İspanya'nın yıldızı Yamal engelledi. İspanya Ligi'nde birbirine rakip olan iki futbolcu yetişirken araya hakem Oliver girdi. O, Oliver girip olayı sakinleştirdi. Maçta asla tartışma olmadı, itişme oldu. Çok doğru ama başlık tamamen clickbait yani. <laughs> Tartışma dediğin de sözlü bir şey girersin. İtiştiler iki tane, sonra adam geldi hakem yapmayın dedi, durdular yani, öyle bir şey değildi. Başlıklık bir şey yoktu. Tarihi hezimet, ıslıklı protesto. İşte artık millet altı falan altıya giderken ıslıklamaya başladı izleyicilerimiz. Yani ben çok futboldaki bu kültürü çok sevmesem ki baskette de var da.
Evet.
Bu taraftarların bu yani takım ya da milli takım olması fark etmeksizin o ıslıklama falan onlar hiç hoşuma gitmiyor ama kendilerince haklılar mı demeliyiz, ne demeliyiz bilmiyorum.
Ya kendi sahamızda oynamanın avantajı bu yüzden avantaj yani. Böyle bir avantaj sağlıyor.
Evet.
Ama mesela ben Konya'da daha önce de oldu bu. Üstelik Konya'da farklı şeyler de oldu daha önce. Örneğin mesela Selçuk Şahin'i e, Alevi olduğu için ıslıklamışlardı mesela.
Hı Hmm.
Ya bu çok mesela bence çok kötü bir şey yani.
Ne zaman oluyor bu? Kaç yılı?
Bir altı yedi senesi var bunun.
Hmm.
Belki de on senesi var bu arada. Dün mesela İspanya Milli Marşı okunurken de ıslıkladılar. Yani bu
Onu ben duyamadım. Çok iyi dinledim oraya acaba ıslıkacak, ıslıklanacak mı diye duyamadım.
ya bu saygısızlığı yapmamalıyız artık. Yıl olmuş iki bin yirmi beş, yani bilmiyorum ben e, bunu birazcık medeniyetsizlik olarak görüyorum artık.
Evet. Evet maalesef. İşte ama gerçekten sporun içinde bunlar da var ya. Hep böyle biz güzel tarafını görmeye çalışıyoruz. Tüm spor severlerin yaptığı gibi ama öyle olmuyor maalesef ki.
Bu gazetedeki şey için e, dünya başımıza yıkıldı diye alt başlığını okudun ya.
Dünya. Hı hı.
Orada mesela yine hiç objektif bir değerlendirme yapmamışlar. Yani sanki bir biz mesela Dünya Kupası yolunda ağır yara almadık aslında. Bizim zaten şeyimiz bu. Kapasitemiz bu. Biz İspan- İspanya son şampiyon falan ama İspanya mesela e, başındaki teknik direktör U on üçten beri teknik direktör İspanya milli takımında mesela.
Hı hı. Evet gördüm.
Yani şimdi o çocukları muhtemelen U on üçte de çalıştırmış bir hoca. Bizim hocamız dışarıdan getirdiğimiz iki senedir bize hocalık yapan bir adam. Bizim e, altyapımızla ilgili herhangi bir çalışması yok. Bizim uzun vadeli herhangi bir planımız yok.
Evet.
Dolayısıyla biz böyle yenilgileri zaten çok almamız çok doğal. Hani
Ama altı sıfır da yani. altı olması da
ben sana bir şey söyleyeyim mi? İspanya'ya on lazım olsaydı on atardı.
doğru, haklısın. Israrla atak yapmaya çalışıp ve topu ayaklarına alamıyoruz ya, böyle bir şey olabilir. Faul yapamıyoruz. Hatta Fatih Terim'in bir tane şeyi varmış. Faul yapın diyorum hocam yetişemiyoruz. <laughs> O şeyi gördüm. Gerçekten hani galiba Montella faul yapın dedi ama yetişemediler adamlar. O kadar hızlılar ki.
Çaresizlik, evet.
Evet cidden Pedri'nin kucağında çocuk vermişler, onu gördüm çok. <laughs> Neye uğradığını şaşırıyor. <laughs> O fotoğrafı çok merak ediyorum. Neyse burada da e, Cumhuriyet'te kenara da ufacık bence gayet yeterli bir şekilde işte yok Cengiz bilmem nereye gitti. Osimhen sakatlanmak üzere. Onana Trabzonspor'da. Kısa kısa da böyle kısa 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 yazmışlar. Beşiktaş demişler. Tayyip Talha'yı <laughs> Gaziantep'e kiralık yolladı. Bu Toprak, Toprak Razgatlıoğlu'nun Şam liderliğini söylemişler. A B D açıktan bahsetmiş. Formula birde Formula birden bahsetmiş.
E, dünya sporlarından bahsetmesi güzel ama çok kısa işte yer veriyorlar.
Çok küçük ve kısa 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 demiş zaten. İşte tam sayfayı gösterip yerini göstereceğim. Tam sayfa bu şekilde. Burada transferler ve şurada da ufak ufak şeylerden altılı, Elazığ altılı at yarışı mı?
Evet.
Bursa. <laughs> Bursa altılı, Elazığ altılı diye at yarışında asla kısmamışlar. Evet böyleydi. Biraz dağınık oldu ilk videomuz ve biraz uzun oldu sanırım. Ama çok ben çok keyif aldım Ümit'ciğim seninle bu videoyu çekmek.
Ben de çok keyif aldım.
Yani umarım siz de keyif almışsınızdır izlerken. Ee, bir hadsizlik yapıp dediğim gibi çok taze bir gazeteci olarak e, aslında eski bir gazeteciyle yorumladım ve Ümit'e güvenerek yaptım ve Bağış Hoca'ya güvenerek yaptım. <laughs> Çünkü Bağış Hocam bize bunu yapıyordu yani. Bu niye yapılmasındı ki YouTube'da da ayrıca. Kendi güldüğüm şeylerle anlattım tabii ki ama umarım siz de gülmüşsünüzdür, eğlenmişsinizdir. E, Filenin Sultanları'nı biz de ayrıca tebrik ederim. E, çok harika bir başarıydı. Kesinlikle canınız sağ olsun değil. Harikasınız. Tebrikler. Daha da güzel başarılar olacaktır eminim ki. Milli takımımızı Allah ıslah etsin. <laughs> Şaka şaka. Size de yani. <laughs> Yani ya hallederiz.
Bunları ya gerçekten.
Yok, çok gençlerimiz var. Kenan var. Gençlerimiz sanki ben de şey elli yaşındayım. Gençlerimiz. Arda diye bir oyuncu çıkmış. Turan değil. <laughs> Genç oyuncular çok fazla. Harika oyuncularımız var. Yani why not?
İspanya milli takımı genç değil miydi?
Ben bizim takımdan bahsediyorum dostum. Yani tabii ki ama hayır diyorum ki gelecek vaat ediyoruz demek istiyorum. Evet, bu haftalık bu yüzden bu kadardı. E, Fotomaç ve Fanatik dışında yorumladığımız Sabah ve Cumhuriyet'in değişmesini istiyorsanız bize lütfen söyleyin, şu gazetelere bakabilirsiniz diye. Ve siz ne kadar gazete okuyorsunuz ya da en son ne zaman gazete okudunuz, bunu lütfen yorumlara yazın. Ve bize bunun dışındaki ilk bölümle ilgili tavsiyeleriniz varsa bunları yazabilirsiniz. Diğer bölümlerde konuklarımız olacak. Bir konuk tavsiyeniz varsa onu da yazabilirsiniz. Elimden geleni yaparım, ben de biz de deriniz diyorum. <laughs> Merak etmeyin. Ee, teşekkürler Ümit'ciğim bana eşlik ettiğin için.
Ben teşekkür ederim. Seyircilerimiz bu videoyu beğenmeyi unutmasınlar lütfen.
Evet, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.
Bizi takip.
Teşekkür ederiz. Bay bay.